Cebeci istasyonunda bir akşamüstü. Kimse bilmiyordu bizi. İncecikten bir yağmur yağıyordu yollara. Yeni baştan yaşıyorduk kaderimizi. Sıcak bir kara sevda yüreğimizin başında bağdaş kurup oturmuştu. Acımsı, buruk, mühürlenmişti ağzımız. Bir sessizlik içinde sessizliği üstümüzden atamıyorduk. Bir saçak altında kararsız, yorgun, saatlerce duruyorduk. Kimse görmüyordu bizi. Cebeci istasyonunda bir akşamüstü yeni baştan yaşıyorduk kaderimizi. Cebeci istasyonunda bir akşamüstü, bir başka türlüydü bütün insanlar. Sen bir başka türlüydün. Gözlerin yine öyle bir bilinmez renkteydi. Gözlerin gözlerimde erimekteydi. Bir mermer heykel gibi yanımda duruyordun. Beni bırakma, bırakma diyordun. Meyhane sarhoşları gibi sırılsıklam bir yalnızlık duyuyorduk. Ağlıyordun, ağlıyordun. Cebeci istasyonunda bir tren nefes nefese soluyordu. Gerilmiş bir keman teli gibiydik. Ankara Kalesi'nde bir eski çalar saat bilmem kaçı vuruyordu. Bir yağmur yağıyor inceden ince. İçimizdeki binbir düşünce harmanlar misali savruluyordu. Islanmış bir ceylan yavrusu gibi tiril tiril titriyordun. Gitsek, gitsek diyordum. Yüreğimin atışından deli gönlümce sırılsıklam paramparça, perme perişan türküler söylüyordum. Ağlıyordum, ağlıyordum.
Şimdi seni düşünüyorum Cebeci yollarında. Rüzgarlar esiyor serin, paramparça düşmüş gönül ufkuma. İki yıldız gibi gözlerin. Gel ey ciğerime saplanmış hançer. Gel ey yüreğime oturmuş kurşun. Göçmen kuşlar gibi çok, çok uzaklardan. Gel artık, gel artık ne olursun. Gel artık, gel ne olursun, ne olursun. Cebeci istasyonunda bir akşamüstü. Kimse